Arkadaşlar, bugün Brawl Stars kostümü yapacağız. Niye diye soruyorsanız, çünkü bakın normalde kanalım batıyordu. Sonra animasyon yapmaya başladım. Ve animasyonlar kanalımı kurtardı yani batmaktan. Yani bu da demek oluyor ki insanlar çizimlerim kötü. Ama insanlar hayal gücümü kullanarak yaptığım çizimleri beğeniyorlar. İnsanlar Brawl Stars'ı da beğeniyorlar. O yüzden kendi çizimlerimle Brawl Stars kostümleri yapacağım. Eğer ki çok beğeni ve like gelirse ve herkes yorumlarda isterse bunu Brawl Stars Mac miydi? Neydi o sitenin adı? İşte sitenin işte oraya göndereceğim. İnşallah gönderdiğinde de Supercell getirir oyunu. Yani oynayabilirsiniz. Neyse. Başlayalım. Saçı siyah yapmayı düşünüyorum. Yani öyle. Güzel. Güzel oluyor ya. Aa. Dur dur. Şu bir noktayı da kırmızı yapak. Şekil durar böyle Belle'nin kostümü gibi. Hı. Ay bir korsan yapacağım. Burada biraz inceltelim. Hop. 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 Bu ne oğlum, biraz garip oldu bu kostüm ama. Hayırdır inşallah. Hadi bir yandan da sıkılmamanız için sohbet etmeye, bir şeyler söylemeye çalışıyorum. İlk kostümüm olduğu için, yaptığım ilk kostüm olduğu için biraz kötü olabilir. Lütfen beni suçlamayın.
Şu anda bu konuda biraz acemiyim. Daha önce animasyon yapsam bile Brawl Stars kostümleri kaliteli olurlar. O yüzden benimki diğerlerine göre pek kaliteli olmazsa beni suçlamayın yani. Öyle söylemek istedim. Şu kaşlarını nasıl boyayacağım ya? Onu tutturmak çok zor. <laughs> Kaş ne oğlum? Aklıma bir fikir geldi. Önce kaşlarını silsem daha rahat olmaz mı? Yüzünü komple sileceğim abi. Baştan bir yüz mü tasarlasam acaba? Sadece gözler kalsın. Heh. Diğer göz şeklini falan ben tasarlayacağım. Diğer ağız yüz şeklini falan ben tasarlayacağım. Bu ne lan? Yok ya da sil ya. Sadece kaşları şey yapsak yeter. Sadece kaşları yok edelim yeter ya. Değil mi? Heh. Ya ne yaptık biz ya? Onu ilk haline getireceğim. Heh. Şimdi saçlı kaşlarını. Aha buldum. Şöyle kalınlaştırsak. Aha. Üstü de şöyle inceleştirerek kapatacağım. Ellerim titrediği için heyecandan biraz zorlanıyorum yani, affedin. Bunun tipi ne oldu oğlum? Tipi, bu şeyin tipinde bir şeyler var yani. Ha. Oo. Güzel oluyor ha. Yavaş yavaş bir şeye benzemeye başladı.
Bir bacağını yapalım şimdi. Dur ya. Tamam, oluyor bir şeyler. Olmadı. Bu arada videolara like atıp abone olmayı unutmayın he. Çok emek veriyorum. Şimdi efsane bir ağız yapacağım buna. Ha, önce bir kıyafeti yapak değil mi? Doğru.
Bence kötü oldu ya. Ama neyse, şu ağzı yapmak için biraz yakınlaşmam lazım. Tam şöyle bak. Bu kötü oldu ya. <coughs> Arkadaşlar biraz hastayım da neyse. Geçmiş olsun yazabilirsiniz isterseniz yorumlara. Bununla da hadi Korsan Şeli ya da Kaptan Şeli. Bunun gibi bir kostüm var mıydı hatırlamıyorum ama hadi adını koydum. Sırada bir Crow kostümü yapmayı düşünüyorum. Evet. Ben Crow main'dim eskiden. Şimdi Fang main'im ama neyse. Bir asker yapacağım. Öncelikle asker üniforması. Türk askeri olacak tabii ki. Başka ne olabilirdi ki? Yani Türküz, Türk askeri yapacağız da bunu Supercell Make'e gönderdiğimde Türk bayrağı olduğu için kabul etmeyebilirler. Ama biz yine de yapalım yani. Belki kabul edecekler. Onu bilemeyiz yani. Tamam. Crow'a da bir kask yapalım. Hı.
Dur be, bu kask ters oldu. Ya ne zor kaskmış be arkadaş. Yedi bitirdi beni ha. Tövbe tövbe. Sonunda ya. Vallahi botlara dokunmayacağım. Yani öyle bir karar aldım. Botlara dokunmayacağım yani. Öyle. Elimin iş yapayım. Adını Commando Crow koyacağım. Bence güzel olacak. Bir de Brawl Stars oyunu ekliyormuş. Ne gülerim ha. Gülmem bayağı şaşırırım yani. Çünkü çok güzel olmuyor. Yani öbür Shelly kostümüne göre biraz daha güzel oldu bu. Ama Shelly kostümüne göre.
Şimdi kaşını yapacağım. Kaşını siyah yapacağım. Crow. Ya Crow'un da kaşları çok büyük yani. Gereksiz büyük. Supercell bak. Şu Crow'un kaşlarını düzelt he. Çok saçma kaşları var Crow'un. Ve saçma biçimde rahatsız edici. Abi güzel olmadı mı da? Yok abi ya, bunu oyuna %1 ihtimal eklerler yani. Bayağı dandik dundik bir şey oldu bu da. Güzel olmadı da neyse, hadi sağlık olsun. Abi göz efsane olmamış mı? Efsane gözü efsane olmamış mı? Hı. Güzel ha. Boya iyi oldu. Bu kostümün adını Kanlı Crow koyacağım. Abi bu seferki efsane oldu. <clears throat> Bu seferki gerçekten efsane oldu. Bayağı bir emek verdim. Aşırı iyi oldu abi. Bence bayağı iyi oldu. Neyse. Şunu kaydedeyim. Bunu Supercell Make'e göndereceğim he. İnşallah kabul ederler. Neyse, bay bay.